İskenderun'da gece yarısı yaşanan motosiklet kazasında bir kişi yaşamını yitirdi, bir kişi ağır yaralandı. Kaza gece saatlerinde İskenderun Pac Meydanı ile Mete Aslan Bulvarı arasında bulunan Battı Çıktı'da yaşandı. Mete Aslan Bulvarı istikametinden Pac Meydanı istikametine seyir halinde Hasan Öral'ın kullandığı otuz bir A G D dokuz yüz yetmiş dört plakalı motosiklet direksiyon hakimiyetini kaybederek orta refüje çarptı. Yaşanan kaza sonrasında sürücü Hasan Öral ile arkasında bulunan Emre Çelik ağır yaralandı. Kazayı görenler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri durumu ağır olan sürücü Hasan Öral'a olay yerinde kalp masajı yaparak hayata döndürmeye çalıştı. Yapılan tüm müdahalelere rağmen sürücü yaşamını yitirirken arkasındaki Emre Çelik ise yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Emniyet ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı.